Selamlar arkadaşlar. Berkay Hoca Matematik olarak KPSS'de çıkmış tüm eşitsizlik sorularını sizler için YouTube'da çözdüm. Açıklamaya da çözümlü ve çözümsüz olarak PDF'i bıraktım. Mutlaka benden sonra da sizin çözmenizi istiyorum. Bir soruyu da birlikte burada hemen görelim. A kare küçüktür A diye bir eşitsizlik gördüğünde hemen A sayısı 0 ile 1 aralığında diye yazmanı isterim. Yani A sayısının pozitif olduğunu kendin de söylemiş oluyorsun. Peki pozitifle neyin çarpımı sıfırdan küçük? Tabii ki negatifin. Yani A sayısı pozitif, B sayısını da negatif olarak bulmuş oldun. B negatifse ve A pozitifse pozitifle C çarpılmış ve birden büyük yapmış. C zaten pozitif bir sayı. Ama o kadar büyük bir pozitif ki A'yı birden büyük hale getiriyor. A rasyonel bir sayıydı. Yani 1 bölü 2'li bir sayıydı mesela. Bunu C ile çarpmışsın, sıfırdan büyük. Yani C kesinlikle pozitif ve dediğimiz gibi büyük bir pozitif. O zaman sıralama en büyük C, daha sonra A, daha sonra negatif olduğu için en küçüğü de B olur. Küçükten büyüğe de B, A ve C Ceyhan şıkkında hazır bulunur. Umarım anlamışsındır. Tekrar görüşmek üzere.